Arkadaşlar biz bugün birazcık hastayız. O yüzden sesimizin kusuruna bakmayın. Berra çok hastalandı değil mi Berra?
Evet.
Nezle olduk arkadaşlar biz. Nezle olduğumuz için de dışarı çıkamıyoruz. Ve evde aktivite yapıyoruz. Boyama yapacağız. Siz de bizimle boyama yapmak ister misiniz?
Yap.
Onlar bizimle yapmak ister mi? Tamam, hadi o zaman hep birlikte boyama yapalım. Burası Berra'nın sayfası. Mısırları yapıyor Berra.
Burada annemi.
Burası da benim sayfam. Bakalım hangimiz daha önce boyayacak ve hangimizin boyaması daha güzel olacak değil mi?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz başlıyoruz. Siz de bize katılabilirsiniz. Ay, yapraklarımı tabii ki yeşile boyayacağım arkadaşlar.
Evet.
Evet, acaba Berra'nın boyaması benim boyamamdan daha mı güzel oluyor arkadaşlar ya? Ya Berra benden daha güzel boyarsa ya ben ağlarım, zaten hastayım, çok kırılganım. Arkadaşlar Berra benden daha güzel boyamasın ya. Tamam mı Berra? Sakın benden güzel boyama. En güzel ben boyayacağım, tamam mı? Bakın arkadaşlar, çiçeğimin yaprağını güzel boyamış mıyım? Berra sen benden güzel boyuyorsun. Hayır ama ya. Çabuk onları sil. Benden daha güzel boyayamazsın.
Ama silgi yok.
Ya of, o zaman o sayfayı yırtıp atalım.
Hayır.
Hayır, sen benden daha güzel boyayamazsın arkadaşlar, böyle olmaz ya.
Hayır. Hayır.
Ben daha güzel boyayacağım. Sen şimdi görürsün, en güzel benim boyamam olacak, tamam mı? En güzel boyama tabii ki benim boyamam olacak arkadaşlar. Berra'dan daha güzel ve daha hızlı boyayacağım. Hemen bitirip geliyorum. Arkadaşlar yeşil yapraklarım nasıl gidiyor, beğendiniz mi? İnanamıyorum, Berra bütün kalemleri yere döktü arkadaşlar. Çabuk onları topluyorsun, topla onları. Çabuk topla onları. Allah'ım ya Rabbim ya, bütün kalemlerimizi yere döktü. Biz ne yapacağız şimdi? Hangi boyama kalemlerini kullanacağız ya? Bir daha boyama kalemlerimizi sakın yere dökme, tamam mı? Tamam mı? Aferin sana. Hadi gel otur bakalım. Hadi başla başla. Ay ben şöyle kendimi düzelteyim de boyamamı rahat rahat güzel güzel yapayım arkadaşlar. Maazallah Berra benden daha güzel yaparsa otur ağlarım valla. Arkadaşlar bakın, benim yapraklarımı ben boyadım ve bitti. Oley, Berra'dan daha hızlı boyuyorum. Oo, Berra'nın da çok yeri var. Ben senden daha hızlı boyuyorum Berra. Sen hiç de güzel boyamıyorsun ya. Arkadaşlar bu güzel boyamıyor mu acaba? <gasps> Benim boyamalarım daha güzel. Yes. Hadi bakalım.
Hayır, seninki kötü, benimki güzel.
Hayır, benimki güzel, seninki kötü.
Hayır, seninki kötü.
Tamam mı? Limon bile ortamı terk etti. Bak limonu acaba hangimizin boyamasını beğendi Berra? İnanmıyorum ya. Arkadaşlar lalelerimi de sarıya boyuyorum. Bakar mısınız güzelliğine ya?
Seninki kötü, benimki güzel.
Hayır, benimki seninkinden daha güzel. Benim boyamam senin boyamanı döver bir kere.
Hayır.
Bak hep kalemleri yere düşürüyorsun bir de. Arkadaşlar benim boyamam güzel gidiyor yoksa Berra'nın boyaması mı?
Hayır, benim.
Sence hangisi güzel? O piti piti karamel sepeti terazi lastik cimnastik. <gasps> Benimki çıktı, bak benimki daha güzelmiş.
Hayır.
Hayır, benimki daha güzelmiş, benimki çıktı ya.
Tekrar yap.
Hayır tamam.
Tekrar.
O piti piti karamel sepeti terazi lastik cimnastik. Bak bu çıktı.
Hayır, o piti piti kalme sepeti lastik cimnastik.
Ya benimki daha güzel. Bütün kalemleri düşürdü.
Bir, o, Sepeti, kalebeli sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
<laughs> Hayır, bir kere en başta benimki çıktı.
Hayır.
Benimki çıktı.
Hayır ya.
O zaman ben alırım ya. Zaten hastayım, hep ağlayayım ya.
Benimki güzel.
Bak benim lalelerimin boyaması bitti. Sen hala kalemleri diziyorsun. Kaybettin bir kere sen bu yarışı, tamam mı?
Hayır.
Bence kaybettin.
Başladım bile.
Hadi hadi başla başla bakalım hangimiz önce bitirecek. Arkadaşlar sizce saati hangi renge boyamalıyım? Bence saati kahverengiye boyamalıyım, değil mi? Saati kahverengiye boyuyorum arkadaşlar. Benim boyamam daha hızlı ve daha güzel olmalı. Tabii ki Berra'yı yenmeliyim arkadaşlar ya. İnanmıyorum. Berra şimdiden çok hızlı boyama yapıyor. Yarın bir gün okula giderse <gasps> beni geçecek mi arkadaşlar? İnanmıyorum. Hayır olamaz. Tabii ki hemen hemen boyamalarımı yapıyorum. Hemen hemen bitiriyorum arkadaşlar. Çok çok bitiriyorum. Arkadaşlar Berra'yı geçebilmek için hemen boyuyorum. Ay bu benden önde mi gidiyor? Hayır olamaz. Hemen ben boyamalıyım arkadaşlar. Hemen hemen. Ay, taşırdım ya. Üf, kahretsin. Ay taşırmadan boyamalıyım arkadaşlar. Berra beni geçiyor ya. Şuna bakın. Arkadaşlar Berra benim boyamamı geçiyor ya. Ben ne yapacağım şimdi? Biriniz gelin bana yardım edin arkadaşlar. Ya of, Berra. Aha Berra boyama kalemini düşürdü. Ha ha ha. Ben kazanacağım şimdi arkadaşlar, göreceksiniz ya. Berra boyama kalemini düşürdü. <gasps> Çok hızlı gidiyor ya. Hep beni bitirecek.
<laughs>
Arkadaşlar saatimin etrafını da çanlarını da bitirdim. Bakayım Berra ne durumda? Ay ben çok hastayım ya. Hasta olduğum için mi acaba yavaş boyuyorum ben Berra? Olabilir mi?
Ben birazcık hastayım, sen çok hastasın.
Ya olamaz. Ben hemen iyileşeceğim. Senin boyamanı geçeceğim, tamam mı? Yaşasın kötülük ha. Mısırları da yeşile boyuyor bu arada. <laughs>
Mısırlar yeşil boyamıyor. Kutusunu ama yeşil boyuyor.
Bu kutusu mu? He doğru. Mısırları hangi renge boyayacaksın peki? Berra'yı oyalayayım da.
Mısırlar beyaz olur. Mısırlı beyaz bırakacağım.
Aa çok mantıklı arkadaşlar. Berra her şeyi biliyor ya. İnanmıyorum. Ay dedim ki konuşturayım birazcık oyalansın da ben onu geçeyim ama yine de bak gene de boyamasına devam ediyor hemen ya. Çarçabuk boyuyor arkadaşlar. Bu ne biçim kız ya. Bunu da oyalayamıyorum. Bir de hasta hasta haliyle de hemen boyayabiliyor ya. Of, hep beni geçecek ya. Hayır ben geçmek istiyorum. Aa, ağlayacağım şimdi.
<laughs>
Berra senin boyaman mı güzel, benim boyamam mı güzel? Bence benim resmim senin resminden daha güzel. Değil mi? Hayır.
Hayır.
Benim resmim senin resminden daha güzel.
Ben hızlıyım bak.
Hayır ya, önce ben bitireceğim. Bırakır mısın? Bırak hadi sen git. Hadi git hadi. Sen git, ben kendi resmimi önce bitireceğim. Ha ha ha, yaşasın kötülük.
Girmeyeceğim buradan.
Hayır ben önce resmimi ben bitireceğim. Tamam sen bitiremeyeceksin. Ya hep bitirmişsin Berra. Mısırları boyamayacak mısın?
Hayır, onlar beyaz kalsın.
Ama sen mısırları boyamazsan bu haksızlık. Benim boyamam gereken bir sürü şey var.
Ama
Sen boyamazsan haksızlık olur.
mısırlar beyaz olduğu için boyamayacağım.
Ya ama olmaz ki öyle. Arkadaşlar mısırlar beyaz mı olur? Bence pembe mısır olur.
Hayır.
Pembeye boyarsan pembe mısır olur. Kızgın olayım mı?
<gasps> Berra çok kızgın arkadaşlar. İnsan annesi hastayken annesine kızmaz, tamam mı? Ağlayayım mı ben şimdi? Bırakayım mı boyamayı?
Hayır.
Bak boyamayı bırakırım ha. Sonra tek başına boyarsın.
Hayır. Hayır.
Ne biçimsin sen ya? İnsan annesine kızar, sinirlenir mi arkadaşlar? Resmim çok güzel oluyor. Önce ben bitireceğim. Tamam, sen bitiremeyeceksin. Ha ha ha. Önce ben bitiriyorum arkadaşlar.
Ben çok hızlıyım.
Hayır sen hızlı değilsin. Ay hep taşırarak boyamış arkadaşlar. Şuna bakın ya. Hep taşırarak boyuyor.
Ama sen bunu taşırmışsın.
Evet yapabilirim. Ne olmuş ya benim resmim. Sana ne sana ne sana ne sana ne sana ne sana ne. Bak benim boyamamın renkleri senin boyamanın renklerinden daha güzel oldu biliyor musun? Seninkiler güzel değil ki, hep aynı renge boyamışsın.
Hayır, ben şu anda siyah yapacağım.
Hayır ama benimkilerin rengi daha güzel bakın.
Ben şimdi pembeyi alacağım.
Ya hayır pembeyi ben alacağım, verir misin? Hayır pembe benim olsun.
Ama benim başka pembem de var.
Ha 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 tamam o zaman olur zaten. Arkadaşlar ben mi güzel boyuyorum, Berra mı güzel boyuyor? Yorumlara yazın tamam mı?
Bence sen.
Hayır sen.
Hayır sen.
Sen daha güzel boyuyorsun. Hayır sen daha güzel boyuyorsun.
Ya.
Arkadaşlar Berra daha güzel boyuyor değil mi? Ay Berra çok güzel. Mısır patlatma arabası var Berra'nın. Benim yok. Keşke benim de mısır patlatma arabam olsaydı Berra.
O zaman değişseydik.
Keşke değişseydik. Benim de mısır patlatma arabam olurdu arkadaşlar ya. Tüh. Neyse başka sefere artık.
Evet. Evet.
Berra bak ayıcığın koltuğunu maviye boyadım. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Bence de çok güzel olmuş. Sen ne yapıyorsun burada? Niye boyamanı yapmıyorsun? Ay ben kazanacağım. Hemen boyayayım da kazanayım arkadaşlar. Berra sen çok hızlı boyuyorsun. Ben sana yetişemiyorum. Sen bırak ben de boyayayım. Benimki de sana yetişsin hadi. Berra sen dur ben sana yetişeyim tamam mı? Bak sen çok hızlı boyuyorsun. Ben sana yetişemiyorum. Sen kazanacaksın yoksa. Hayır sakın. Ben sana yetişmek istiyorum. Boyama tamam mı? Ya arkadaşlar bu çok hızlı boyuyor.
Boyuyorum şu anda.
Ben buna yetişemiyorum ya. Ne olacak şimdi? Ben hemen hemen boyayayım arkadaşlar. Hemen hemen boyayayım ya. Berra'ya yetişemiyorum. Berra kazanacak. Kazanana ne yapacağız Berra? <gasps> Kazanan çikolata yesin tamam mı?
Hayır, kazanan çubuk kek yiyecek.
<gasps> Ben çikolata yemek istiyorum ama. Sen çikolata kraker ye, ben çikolata yiyeyim.
Ben de çubuk kek.
Tamam mı?
Ama evde çikolata yok.
Ha ben kendim alırım ki çikolatamı da yerim bir güzel. Oh canıma değsin. Arkadaşlar hemen çıtalarımı da boyuyorum hızlı hızlı Berra'ya yetişmek için ya. Şuna bakın.
Bak benim az kaldı.
<gasps> Çok az kalmış, çimenleri kalmış sadece ya. Ben ne yapacağım şimdi, bana yardım edin.
Sekiz çok.
Ya of, arkadaşlar ben kaybediyorum ya. Kesin kaybettim. Berra çubuk kraker yiyecek. Ben çikolata yiyemeyeceğim ya. Berra bitti mi boyaman?
Hayır hala var.
Ay arkadaşlar Berra'ya yetişmeye çalışıyorum. Şuna bakın ya.
Bak bitti.
Hii, bitti mi? Ama şurası kalmış. Arkadaşlar orayı boyamamış. Çabuk boya. Hayır sayılmaz ki. Çabuk çabuk boya.
O ne öyle ya, oyun bozanlık yapıyorsun.
Evet.
Zaten mısırlarını da boyamadı. Bence bu çok büyük haksızlık arkadaşlar. Yorumlara yazın lütfen, değil mi? Berra haksızlık yapıyor. Mısırları boyamadı. Benden daha önce bitirdi. Tabii ben olsam ben de önce bitiririm. Keşke mısırları ben alsaydım ya. Böyle olur mu? Haksızlık bu. Hep sen kazandın. Ya ben çikolata yemek istiyorum. Sen çubuk kraker yeme, tamam mı? Hii, mısırları sarıya mı boyadın?
<laughs>
Ya inanmıyorum arkadaşlar. Haksızlık olmasın diye Berra boyuyor.
Ama işleri sarı olduğu için.
Evet, içlerinde sarı var. Patlayan tarafları sarı. Doğru söylüyorsun. Hadi hadi boya o zaman.
Evet.
Bakalım şimdi Berra mı kazanacak, ben mi kazanacağım? Hemen boyuyorum.
Ben çubuk şeker yiyeceğim. Sen de önce bitiriyorum.
Hayır, önce ben bitireceğim. Çikolatayı da ben yiyeceğim, tamam mı? Sen yiyemeyeceksin. Hepsini ben bitireceğim. Oo, hepsini ben yiyeceğim arkadaşlar. Berra'ya da asla vermeyeceğim.
Bak çok hızlıyım bak.
Hayır, ben senden daha hızlıyım, tamam mı? Bence sen mısırlarını bozdun. Sarıya boyamasaydın daha güzel olurdu Berra.
Ama işleri sarı olur.
Bak benim ayıcığım çok güzel oldu.
Bak bitti.
Ya ama hep sen önce bitirdin. Ben bitiremedim. Ben kaybettim.
<laughs>
Ben şimdi çikolata yiyemeyecek miyim?
Hayır.
O zaman sen de çubuk kraker yeme. Tamam mı?
Diğer sayfaya geçeceğiz.
Hayır, yeter bu kadar. Sen kazandın.
O zaman çubuk şeker vermem.
Sen boyadın, sen kazandın.
Çubuk şeker. Arkadaşlar ben boyamayı kazandım. Annem kaybetti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.